Bilmiyorum da.
Özelliği abi buranın.
İşte burada saat kulesi varmış eskiden.
Evet.
İki tane hakim tepedir bu. Kastamonu iki hakim tepesi. Bir tarafta kale var, bir tarafta kule.
Evet.
Burada hani Osmanlı döneminin tarihi Osmanlı dönemine tarih. Kulenin olduğu yer.
He.
Çok eskiye dayanmıyor ama kale tarihi çok eskiye dayanıyor.
Kale değil mi? Tabii Bizans tarafı.
Tabii tabii Bizans muhtemelen daha öncesi de vardır. Çünkü o Çatalhöyük döneminde falan yani kalan şeyler de vardır.
Ha. Evet.
Ama genel olarak hani bulunabilen, ulaşılabilen şeyi Bizans dönemi.
Aynen. Saat Kulesi.
Yani Kastamonu bölgesinde o eski Bizans döneminin şehirleri, o antik şehirler bayağı bir var.
Allah.
Kaya mezarları var. Sinop yoluna giderken var.
Çağ var.
Taşköprü'de bir eski bir Bizans döneminin şehirlerinden biri var.
Evet. Murat Aydın mı abi soyadı?
Nasıl?
Soyadı Aydın mıydı?
Kimin? Murat.
Murat soyadı Durmaz.
Durmaz.
Evet.
Şurada bir tarihçesini okuruz yani şeyse.
Evet, SSK Müdürümüz Murat Durmaz, bizim yardımcılarından Murat Durmaz Beyefendinin yardımıyla Kastamonu Saat Kulesi'ni geziyoruz. Vay, süper manzara.
Bu taraftan şehrin manzarası daha güzel gözüküyor.
Evet.
Kaleden tam bu evlerin böyle dış cepheleri gözükmüyor ama
Evet. Değil mi?
bu Hakim Tepe'ye konmuş. İki tane zaten Hakim Tepe var burada. Şuraya seyrengah yapılmış. Seyir terası diye geçiyor. Sonradan yapılmış.
Onu mu? Evet. Bir tane.
Faiz Bey Camisi'dir orası.
Bak. Şimdi, bak şu yeni yapılmış o minare de ince.
Deve Hanı diye geçiyor.
Şurada ince minareniz.
Şurada da ince minare. Ama şeydir, ufak ufak minareler de var.
Aa, hep ince abi. Şu nasıl?
Bak şurada bir tane ufak minare var.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet.
O Yakup Ağa Külliyesi olması lazım onun.
O da ince. Aa, orada bir şey var değil mi? Evet.
Şurada bak İsmail Bey Camii var şurada.
Ha.
Gördünüz mü? Bak onun minaresi.
Şu İstanbul Valiliği şurada mıydı abi?
He?
Aşağıda mı İstanbul Valiliği?
Anlamadım neyi?
İstanbul Valiliği. Aşağıda ha.
2 lira var mı?
Yok.
Bir bakabilir miyiz?
Evet, kale.
Şimdi tarihçesi nasıl? Tarihçesini okuyalım.
Vallahi okuyalım.
Yere yazmışlar.
Murat Durmaz abimiz, SSK müdürümüz, Emin Bey'in yardımcısı olarak bize Kastamonu Saat Kulesi gezdirdi.
Kastamonu Hükümet Konağı arkasında Sarayüstü Tepesi'nde yer alan yapı şehrin önemli simgelerinden biridir. Sultan II. Abdülhamit döneminde demek ki gelmiş.
Yapımını çevreden falan
Cumhuriyet Meydanı'nda Kastamonu'nun tacı konumunda bulunan Saat Kulesi 1885 yılında Vali Abdurrahman Paşa tarafından yaptırılmıştır.
ve ara
Diğer şehirlerde olduğu gibi Çalar, Büyük Sarayüstü mevki olarak bilinen tepeye 13 metre yüksekliğindeki kule içerisinde bu 1885 yabancı bir şeydir.
İstanbul'a sipariş verilmiştir. O dönemde Sarayüstü Millet Tepe'ye 13 metre yüksekliğinde kule içinde Gururgel orada bir şey
Şurada ne varsa burayı kesmişler. Burası kesmişler.
açılmıştır. The tower is one of the most important symbols of the city and the collected behind the covered office of the Sarayüstü Hill. The tower of the crown of Cumhuriyet Square, surrounded by bullets from the second Abdülhamit period, was the many role Abdurrahman Pasha in 1885 as it is in outer city. And really big watch was the developed is customer at the borders of the stable. The watch was the planet as Sarayüstü was the 200 metre towers is during story is 1885 the festivals. Evet, Murat Durmaz abi bizde. Bura şey değil mi? Ha.
Şurası eski şehir işte. Zaten eskiden şehirler hani kalenin veya hükümet konağının çevresinde şey yapılıyor ya, yerleşiyor.
Ha. Evet abi.
Eski yerleşim birimleri. İşte restore edilebilecek durumda olanlar restore ediliyor. Restore edilemeyecek durumlarda olanlar da hani
Burada hep eski yer olduğuna göre demek ki burası Osmanlı'nın en eski şehirlerinden birisiymiş.
eski şehir. Aslında
Eskişehir daha burada bundan daha eski.
burada Candaroğulları Beyliği var.
Ha.
Subaşı Köyü var, Kasaba Köyü.
Ha.
Orada Çivisiz Cami var.
Çivisiz.
Aslında oraları gidip görmek lazım. Hani daha eski.
Çivisiz cam. Niye çivisiz? Hiç.
O kubbesi çivi çakılmadan yerine oturtulmuş.
Allah Allah.
Yani dünya mimari tarihinde yeri olan bir şehir.
Nerede o abi?
Kasaba Köyü.
Kasaba. Burada bu.
Yakın, merkeze yakın.
Merkeze yakın.
Şey olursa haritadan işaretleriz, gidip görürsünüz.
Tamam oğlum. Kasaba köyü çivisiz cami.
Çivisiz Cami. Evet. Yani orayı görmeniz lazım. Yani.
Evet abi.
Candaroğulları Beyliği döneminde yapılmış.
Evet.
Zamanında Candaroğulları Beyliği varmış burada.
Evet.
Ondan baya bir dönem Osmanlı'ya katılmamışlar. Daha sonra katılmışlar.
Hasır mı?
Tabii Osmanlı güçlendikten sonra, baya bir güçlendikten sonra Osmanlı'ya tabi olmuşlar.
He. Vallahi. Evet.
Şehrin buradaki manzarası daha güzel. İsterseniz şöyle buradan şey yapayım.
Oraya çıkalım.
Kaleden evlerin genellikle arka kısımları gözüküyor. Bu taraftan daha böyle
Burası daha... Evet, genç birisi de orada.
kalenin dibindeki evlerin manzarası daha güzel gözüküyor.
Kubilay.
Şu manzara daha güzel gözüküyor.
Evet.
Şurası Nasrullah Camisi. Onun yanında Cem Sultan Bedesteni var.
Aslında cami şu şey aradaki cami.
He, şu minare.
Sarı Vakıf'ın arkasındaki.
Heh, şu minare gözüküyor ya.
He. Dün orada dedik bize.
Orası he. Nasrullah Camii. Onun yanında Münire Medresesi var.
He.
Onun şu kubbeleri gözüküyor ya.
Evet.
O Cem Sultan Bedesteni. Şurada İsmail Bey Camisi var.
Evet.
Şu Nasrullah Camisi'nin yanında Yılanlı Cami var. O da bir tarikatın şeyidir. Fatih tarikatın caminin içi.
Ha. Tamam. Şu ev ne oluyor?
Hangisi?
Orada bir ev gibi bir şey var ya bak, beyaz bir.
Şu büyük mü?
He.
O bir konaktır da ne konağıdır bilmiyorum. Liva Paşa konağı olabilir.
Evet. Evet, bugünkü gezimizde şu şey Yakup Akdeniz.
Şurada Yakup Ağa Külliyesi var. Şu. Heh. Şu buraya doğru.
Evet. Bugünkü durağımızda Emekliler Yılı'nda SGK Kastamonu Müdürümüz Emin Bey sağ olsun bize bütün tarihi yerleri gezdirdi, öğle yemeğini yedirdi. Yardımcısı da Murat Durmaz Beyefendimiz de bize yardımcı oldu. Gerçekten de Kastamonu'nu çok iyi gezdiler. Kastamonu gezdikleri için hepsine çok teşekkür ederiz. Murat Bey, herkese çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanımıza selam söylersiniz. Kendinize iyi bakın, sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Ablamıza dedi.
Hamide Hanım.
Ha?
Hamide Hanım.
Hamide ablamız da bize gerçekten çok yardımcı oldu. Evet. Tekrar görüşmek üzere Murat Bey. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.